Şimdi getirdim böyle malzemelerimi. Nutella götürüyorum. Bunları ayarlayacağız.
Bulur rakım Tekirdağ, bitim meze getir dağ keyifleri.
Bunlar benim ilaçlarımmış. Babaannemin kullandığı ilaçları kullanacağım artık. Onu sevdiğim gibi sevsin beni Allah'ım.
Gel.
Buradayım.
Ben niye geliyorum?
Buradayım.
Yani saçını bir yaprak yapamadın değil mi orospu?
Buradayım. Kahverengi yaptım.
Siktir git amına koyayım. Ne kahverengisi. Hoş geldin aşkım.
Oldu.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Sen geldin, yarın ben gidiyorum amına koyayım.
Niye gidiyorsun amına koyayım?
Canım sıkıldı.
Bana hediye mi olduğunu? <laughs> Sütlaçlı en sevdiğim.
Vermeyin artık lütfen.
Babam vermemek için kaporta boyada da suyu var hala.
Arkadaşlar ben kıyafetlerimle uyumuşum dün. Uyuyakalmışım ama istemsiz oldu. <clears throat> Şimdi de kalktım. Kettle'ımı arkadaşıma vermiştim. Onun odasına gideceğim. Kahve götürecektim. Kahvesi varmış. Bardak götüreceğim. <laughs> Biraz onunla oturacağım. Gidiyorum bardağımla. Aynı koridordayız zaten. Rümüş'e geldim. Arkadaşlar ben arkadaşlarıma söz vermişim. Arkadaşlarıma söz vermişim, o yüzden ben hazırlandım. Geliyorum. Dün de birilerine söz verdim. Dün beş kişiye söz vermişim. Üçüyle buluştum çünkü unutmuşum. Onları da unutmuştum. Onlar kendileri hatırlattılar. Diğerlerini de geç oldu dedim. Öyle. Şimdi tekrar gidiyorum. Bay bay. Ben video çekiyorum.
Yok.
Bunu niye böyle kutulu koydun?
Ne, üstüne gelmesin pizzadan da şey yapmasın diye.
Ha. Mantıklı. Makyaj yapacak zamanım olmadı. Şimdi eve geldik. Yemek yiyeceğiz. Çünkü hiçbir şey yemedik.
Tamam. Ne durumdayız? Ha, ben de varım.
<laughs>
Yiyeceğimi yaptım.
Hepsini aynı tabağa koydum. Bulaşık çıkmasın. <laughs>
Mantıklı karar.
Ee, benim derdim kendime.
Buradan çekemiyoruz bu arada.
Estetik şeyler çekiyorum, görüyor musun?
Evet. Gerçekten öyle. Bak burada da pizzamız var.
Bunu da çek. Oo. Kaşığı da. <laughs> Zeki işte.
Patates.
Of mis.
Kralsın.
Aha, hayatını kurtardım aşkım.
Birazdan soracağım sana.
Asker gibi başımızdan
Ve sonrasında araştırdım, sebebi varmış meğerse. Kırmızı yanaklı su kaplumbağası istilacı bir türmüş. Doğadan alınması veya doğaya salınması kesinlikle yasakmış. İdari para cezası varmış.
<laughs> Hayır hayır.
Kayayım sana.
Kaymana gerek yok. Ben bilerek öyle koydum. Baksana. <laughs>
<laughs> Bilmem.
Şimdi biz niye buradayız Feridun? Niye biz böyle oturuyoruz?
Şu an arkadaşımızın sınavına yardımcı oluyoruz.
Evet. Ee, sınava destek oluyoruz. İçeride de Dila'yla arkadaşımız sınava giriyorlar.
Ben de burada P D F'ten ve ChatGPT'den kontrol hattı olaraktan destek veriyorum.
<laughs> Destek alarak. Keşke çantamı arabada bırakmasaydım. Boşken makyaj yapardım. Anam sikeyim, iki saattir konuşuyorum. Hiçbir şey çekmemişim, biliyor musun?
Ben çekmeye mi çalışıyorum?
<laughs> Evet. <laughs> Bak bir tane de arkandan geliyor. Şey, bu fakir bedenime neden bu kadar elit bir vücut yükledin Allah'ım?
Şey ya.
Çok yaşa.
İyi yaşa. Türkiye'siz yaşa.
Yeter.
Böyle şeyler deme, ülkemiz yok olacak zaten. Etmişler.
Benim estetik kapı aşkı şaka mı? Bakın kafenin güzelliği şaka mı?
Nasıl lan? Nasıl? Nerede la bu?
Hello gençlik.
Güzel bir çift çekeyim. <laughs> Görmeyeli uzun zaman olmuştu. <laughs>
Yine sen akşam, baba sen yine akşam üçte uyudun iyi de. Biz hiç uyumadık o iki gecede.
Ben bununla birilerini dövmenin hayalini kuruyorum. <laughs> Çok güzel olacak.
Abi. Kıza şöyle yap yeter.
Aşırı. Lan sikim, gözünü oyduğumu düşünsene.
Böyle.
Mükemmel bir şey. Of.
Şey göz bebekleri hep parmaklarında kalıyor böyle.
Oy, en sevdiğim. <laughs>
Aa yarrağı yemiş Mehmet'in yarısı.
Millette yaşayanlar ne bakıyor amına koyayım.
Hayır, şeyden bahsederim. Efe'yle Efe'yle şeye gittiğimiz günden. Yani güzel yurttan sonra döndük ya yukarıdan. ODTÜ'nün oradan. Şeye, Girne'ye. O Girne'de durduğumuz Eziş'e kadar dedin.
Ki. Dün de sıktı zaten.
<laughs> Gel.
O iki dakikada yaptığım makyajım her zamankinden çok daha güzel oldu.
Gel bakayım. Buralarda var mı bir şeyler? Aferin aşkım.
Tamam. Niye dik çekiyorsun?
Insta için.
Ha.
Yani bir şey gözükmüyor ama.
Ama çok yanıyor. Aa, çok kötü ya.
Üstüme de bir bakayım mı? Evet. Hiçbir şey yok. Değişik makyaj malzemesi kullandın mı?
Hep aynılarını kullandım.
Tatlılar da çok güzel gözüküyor.
Evet. Oha. Kahvaltı bile yapmadım ben. Benim ocağımı vermeye geldik. Ocağımı biliyorsunuz hep bozuluyor.
Araba yok lan.
<laughs> Arabanı nereye koyduğunu mu unuttun?
Araba burada olması lazım mı?
<laughs> Hayır Feridun, biz şu tarafa doğru koyduk, yürüdük hatta.
Ha doğru.
<laughs>
Çocuğun sen yalan söyledim. Meğer beni sorgulan. Kapına düşmüş adam gördün, çektim.
Efendim.
Şimdi sana verebileceğim en iyi tavsiyeyi vereceğim.
Ver.
Dileğe bak. Yani en uygunu yirmiden başlıyor ama onun bizim istediğimiz şey olduğuna emin değilim. Bak şey var ama mengene de sokabilir adam seni. Şeye baktım bazı şeylere. Türkiye'deki fiyat.
İki saniye hemen saçma bir şey giyip geliyorum.
Tamam. Şimdi saç boyası <laughs> zamanı. Bir anda ani gelişti. Benim de haberim yoktu böyle bir şey yapacağımızdan.
Ah. Kombin çek.
Toz. Ne dostluk kaldı ne akrabalık. Bizi çekemeyen tüm düşmanlarımı özel yaptım. Gelsin, gelsin kemanlı gayda. Ta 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 lattım, pa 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 lattım, ta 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 lattım, pa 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 lattım. Aa.
Arkadaşımın saçını boyadım. Mattaşım açmış. Hello arkadaşçıklarım. Ben görünmüyorum. Ne yapıyorsunuz? Şimdi arkadaşımın saçını boyadık. İlk başta sarı boyayla e, dipleri koyu diye onları açtım. Boyadım. E, ondan sonra sarının üzerine e, hangi renk bu? Şununla bunu karıştırdık. Bundan da bir tık belki açık olsun diye. Olmayacak muhtemelen, o renk tutacak da yani tam olarak. Öyle onunla boyadık. Ondan sonra şimdi o duşta iki defa duşa girişinde hava falan da karardı. Ben de onu bekliyorum. Biraz TikTok falan çektim. <laughs> Kefir içiyorum. Dün hiçbir şey konuşmadık. Ben neredeydim ya? Ben dün ne yaptım? Dün Feridun, Dila ve Alexandra ile buluştuğum gün müydü? Ee, o ondan önceki gündü. Dün ne yaptık kız? Bir şeyler de çektim halbuki. Berfin yok, o gün de değil. O kızın olduğu gün de değil. Dün neydi ya? Bir bakayım, izleyeyim de öyle konuşalım. Dün şimdi ben uyandım, tamam mı? Arkadaşımın odasına gittim. Rümeysa'nın, dedim işte oturalım falan. Ee, kahve falan yaptık. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Dila aradı beni. Ondan sonra açtım telefonu. Biz aşağıdayız, hazır mısın dedi. Dedim ne? <laughs> Ben B on iki eksik muhtemelen, her şeyi unutuyorum. Dünden önceki gün de beş kişiye söz vermişim. Unuttum hepsini. Sıfır hepsini. Bütün gün boş sanıyorum. Neyse. Neyse dün de işte <clears throat> Dilalara yine söz vermişim. Unutmuşum <laughs> tabii onu. Ondan sonra işte e, arkadaşımın odasından çıktım direkt. Kendi odama gittim, üstümü değiştirdim. Ondan sonra makyaj malzemelerimi çantama aldım. Çıktım, bindim arabaya. Sonra bu kefir neden bu kadar yoğun? Sonra işte gördüğünüz gibi buraya geldik zaten. Şu anki olduğum odaya geldik. Yemek falan e, hazırladık, yedik.
Hmm, sonra bir arkadaşımız sınava giriyordu. Ona diğer odadan yardım ettik Feridun'la ben. Ben yardım etmedim gerçi de. Feridun yardım etti falan. Biz de burada yani Dila'yla o arkadaşlar, onu ben ilk defa o gün tanıdım. O da işte burada sınava falan girdiler. Dila da yandan <laughs> yardım ediyor. Ve bir grup çalışması falan oldu. Ondan sonra ne yaptık? Biz Ekor'a o gün mü gitmedik? Yok, gitmedik. Ha, işte arkadaşımın babasının ofisine falan gittik. Kahve içmeye gittik dün. Evet, kahve içtik. Sonra çok geç olmuştu artık saat. Ben bir arkadaşımla daha buluşacaktım. Buluşamadım. O muhtemelen bugün buluşulacak onunla. Dün konuşamadık da hiç ya böyle. Vallahi hiç konuşulmadı. Ondan sonra bugün de artık <clears throat> Feridun ve Dila'yla yine buluşacağım. Ben üç gündür full Feridun ve Dila'yla buluşuyorum. Diğer bütün arkadaşlarımı ekiyorum. <laughs> Neyse. Yine Feridun ve Dila'yla buluştuk. Bu sefer sponta-, spontane bir şekilde İlay, İlayda değil. Dila'nın saçını boyamaya karar verdik. Saçını falan boyadık ettik. Biz sabahla bir şey yaptık mı ya? Ben, ben sabah nerede bir şeyler yedim? Ha, benim ocağım bozulmuştu da Erülke'ye gittik, ocağımı bıraktık ya bugün artık ölüm gibi bir şeydi yani, onunla uğraşılmıyordu. Ondan sonra geldik burada çiğ köfte falan yedik biz. Sushi çiğ köfte falan. Saç boyadık. Dedikodu times. Birçok bilmediğim şey öğrendim bazı şeylerle alakalı. Falan filan. Şimdi kefirimi içiyorum. O duştan çıktıktan sonra işte bugün arkadaşımla buluşacağım dedim ama bugün de geç oldu ya. Bugün de mi buluşulmayacak? Onu da üç gündür falan ekiyorum. Neyse. <laughs> İnşallah buluşurum akşamda <laughs> onunla. Böyle yani. Bakın artık A S M R. Ha, dün bir de tırnaklarımı değiştirdim dün akşam. Nasıl olmuş? Ama şunun boya kısmı çıktı ya. Bakın bunun da öyle. Simli kısımları gitti. Ama olsun. Bu aslında şu tırnağa yapılıyor da bunlar çok büyüktü. O yüzden ben de ortalara yaptım böyle gösterebilmek için. Bir arada proje yapmam lazım işte. Yaparsam. Aa, bu arada biliyor musunuz? Bende artık şeker hastalığı başlangıcı var. Benim burada zamanında burada kaldığım süre boyunca, yani o kötü olduğum dönemi gösterdiğim bir video çektim. Size attım. Daha öncesinde atmış olmam lazım. Şu an atmadım da gerçi. İşte onu attığım zaman mesela, attığım zamandan önce ben hep işte diyete başlamak, sağlıklı beslenmekle alakalı falan eski erkek arkadaşıma, eski erkek, evet doğru söylüyorum. Eksime <laughs> diyordum ki artık sağlıklı beslenmem lazım, kendimi hiç iyi hissetmiyorum, şöyle böyle. Uf, yapamazsın ki zaten. Uf, sanki yapabileceğini mi sanıyorsun falan diye beni aşırı motive ediyordu. Ben de sağlıklı beslenmeye hiçbir türlü başlamamıştım. E işte En maddi anlamda sıkıntılı olduğumuz zamanlarda söylüyorsun bunu falan. Lan sağlıklı beslenmek daha ucuza geliyor bizim dışarıdan yediğimiz döner, abur cubur, saçma sapan şeylere göre. Hani onların hepsini çıkartıp onların maliyetlerini kesiyoruz. Sebze almak falan da çok pahalı bir şey değil. Ben mesela dünden önceki gün askeri şeye gittim. Askeri bir markete gittim. Her şey çok ucuz oluyormuş. yüz on dört T L tuttu ve patlıcan, havuç, biber, domates, başka ıspanak, ıspanak yemeği yaptım dünden önceki gün mesela. Ispanak, başka ne aldım? Soğan. <clears throat> Bunları falan bayağı şey aldım. Her birinden üçer tane aldım. Ama yani tek başımayım. Bir haftadan fazla bile yetecek bana. yüz T L ya, haftalık harçlığımız kaç para zaten bizim? yüz T L verdim yani. O yüzden bayağı uygun fiyatlı oluyor aslında ama o beni aşırı motive ettiği için ben hiç böyle bir şey yapmamıştım ve sürekli makarna, mantı falan yiyorduk. Ve doktorum dedi ki sen sürekli ne yiyorsun? Yağlı hamur işi falan mı yiyorsun? Bu, bu oran nasıl bu kadar yükselebilir öncekine nazaran? İnsülin direncim vardı zaten. Şeker hastalığı başlangıcı da varmış. Ee, o yüzden her gün sabah akşam şeker hastası olmadığım için bütün yutmuyorum. Yarım yarım şeker hastalığı ilacı, şeker hastalığı, evet doğru söylüyorum. Şeker hastalığı ilacı falan içiyorum. İçiyorum. Reflü. Mide yanmam başlamıştı birkaç aydır. Reflü falan gibi bir şey çıktı. Reflü için hem şurup hem normal hap verdiler. Öyle yani. Sağlığımıza sikip gittin amına koy.
Anlatacağım.
Dur bir anlatma.
Ha.
<laughs> Şu an video açtım.
Anlat bakayım.
Dur anlat.
Aa. Arkadaşlar bunlar Rum'dan gelmiş. Rum tarafından. Ne bu?
Mochi.
Oha. Bu do- donuk olması gerekmiyor mu?
Yo.
Dondurmalı olmuyor mu?
Yok.
Bu çok şeker.
Aa, bundan mı aldın?
Hı hı.
Değişik bir Oreo.
Çok merak ediyordum bunları. Ve çok ucuz.
Lan poşeti bile güzel amına koyayım. Şuna bakar mısın? Bu da mı mochi?
Mochi. Bunların hepsini yirmi beşe mi aldın?
yirmi iki.
Galiba. Bunlar ne?
Fanta.
Fanta mı?
Hı.
Nasıl Fanta? Niye sen çok sakinsin?
Kaç saattir yürüyorum, çok yorgunum.
Ah, yazık. <laughs> Hepsi mochi.
Dilan maçı söylüyor.
Teşekkür ederim.
Anlat bakayım ne anlatacağım.
Keşke ben de çekseydim.
<laughs>
Bir tane daha var paket içinde.
Ya ben şu içeceği içtiğim için mi tadı gelmiyor bana?
At ağzına direkt hepsini çiğnemeye başla.
Kanka biz de içtik geliyor.
Çok iyi tadı, çok güzel.
Ağzım bozuldu galiba. Hmm.
Çok güzel tadı.
Güzelmiş.
Al ya bunu.
Dur. Göstermek için.
Ciddi daha açamam.
Ay.
Döktün amına koyayım. Nasıl bir mantık ya? Kadınların hepsi bir zekası böyle.
Hayır. Parmağımla böyle tutmuştum.
Hayır tutmamıştın, ben izliyordum. Ayrıca tozlu bir şey zaten. Şunu hep toz ettiler.
<laughs> Yalayayım mı ne yapayım orayı, Allah Allah.
Kadınların hepsinde niye böyle? <laughs> Genetik mi?
Bir tek Nuro.
Bir tek de.
<gasps>
Çak. Paketleri de öyle bir yapıyorlar yiyemeyelim diye.
Sen yine dayı gibi baksana önceki videodaki gibi. Şöyle eğil. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki e, videoya geçtik aslında ama şimdi ben bunu çekiyorum çünkü o videoyu bitirmemişim. Öyle. Kapanışı çekmiş olayım diye yap.
Şimdi nereye gidiyoruz?
E, bu başka video İlayda. Onu başka videoda, bir sonraki videoda öğrensinler.
He. O zaman takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Ananı sikeyim.
Abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her like bunun bir ekmeği.
Bir Allah razı.
<laughs>
<laughs> Para kazanmıyorum ki ben. <laughs>
İşte para kazanma şeyi açılırsa her like bir ekmek demek.
Hmm. Tamam. Ee, en son izlediğiniz noktadan sonra ben başka bir arkadaşımla buluştum. Sonra da gece gittim odama, yatağıma yattım, uyudum. Bu kadar. Bay bay.
Merak etmiyorlar belki.
Etmiyorsanız yapacak bir şey yok.
İzlemeyin.
İzlemeyin. Bye.